Merhaba. Dün akşam Fenerbahçe Denizlispor arasında evlere şenlik bir maç oynandı. Maç sahada normal seyrinde giderken maçı farklı bitirmek isteyen bir hakem faciası yaşadık. Dünya hakem faciaları listesinde ilk ondan girecek olan bir maç yaşadık. İki tarafın oyuncuları normal güçlerini sahaya yansıtırlarken saha dışı güçler devreye girdi. Maçtan önce belliydi zaten. on dört yıl önceki maçın kaybettiğimiz, şampiyonluğu kaybettiğimiz maçın hatırlatmasıyla Denizlispor başladı tüm hafta boyunca. O günlerde olmayan beIN Sports logosunu filmin üstüne koyarak beIN Spor'un hazırladığı bir videoydu o. Aylardır söylüyoruz. Galatasaray'dan gelen Hande Hanım özellikle Türk, Türk futboluna gerçekten büyük zarar vermektedir. Denizlispor'u provoke ederek onlar için video yaparak ve onlara göndererek yaptığı o kadar ortaya çıktı ki. Çünkü o günlerdeki yayınları Denizlispor alıp birleştirse o beIN Sports logosu orada olmayacaktı. Ve cep telefonundan gönderildiği ortaya çıktı. Yayıncı üzerinden yapamıyorlar ya. Artık bu çağda her şeyin bir izi kalıyor arkadaşlar. Kaçıramazsınız. Ve sonunda kaldırmak zorunda kaldılar o videoyu. Neyi kutluyorlardı acaba? Neyi hatırlatıyorlardı? Sizi zorlayarak, berabere kalarak Galatasaray'a verdiğimiz şampiyonluğu mu hatırlatıyorlardı? Bu muydu provokasyon? Maç günü Fenerbahçe'nin logosundaki yıldızları silerek tanıtım yaptılar. Daha önce Beşiktaş ve Galatasaray'a normal yıldızlarını koyarak yapmışlardı. Yani provokasyonun zirvesindeydik. Denizlispor Başkanı kalktı, özür diledi. Yok biz böyle bir şey düşünmedik diye. Ama düşünmüşlerdi. Resmi sitesine sahip olamayan bir başkan olacağını düşünmüyoruz. Geçiyoruz. Maç seyrinde gidiyor. iki sıfır öndeyiz. Üçüncü golü atıyoruz. Net gol. Kesiyorlar. Sonra uyduruk bir penaltı. Penaltıyı kalecimiz kurtarıyor. Sonra bir penaltı daha. Vermeye çalışıyor hakem orada. V A R hakemi uyarıyor da aksine bizim kalecimize altı pas içinde yapılan bir faul olduğunu görüyor. Peki neden sarı kart göstermiyor? Çünkü ikinci sarıdan kırmızı görmesini istemiyor Rodallega'nın. Ve penaltı pozisyonuna giderken, ilk penaltı pozisyonuna giderken göreceği şeyin bir penaltı olacağını düşünmesine rağmen giderken dönüp Serdar'a sarı kart gösteriyor. Altını yapıyor. İkinci sarıdan kırmızıdan atacak ya. Fenerbahçe'yi dokuz kişiye on kişiye düşürecekler ve Denizlispor'un gol atmasını sağlayacaklar.
Peki, bugün aldığım bir duyumu söyleyeyim. Bahislerde üst ve alta ne kadar oynanmış acaba? Karşılıklı gole ne kadar oynanmış acaba? Türkiye'de ve dünyada. Dün hakemin istediği olsaydı, Denizlispor üç golü atabilseydi, bir gol daha atabilseydi, hakemlerin, ee, bahis şirketlerinin cebine ne kadar girecekti hesaplayan var mı? yüz milyon dolar. Olmadı. Fenerbahçe izin vermedi. Bunu yedi sekiz sene önceki video programlarımı izleyenler bilirler. Türkiye'de bahis mafyasının üç Temmuz'un organizatörlerinden biri olduğunu defalarca söylemiştim. Fenerbahçe evet demiyordu bahis şirketlerine. İstediği sonuçları almalarına, taraftarın cebinden çıkan paraların alınmasına izin vermiyordu. Hakkımızda yeniliyor, hakkımızda yeniyorduk. iki bin on birin ikinci döneminde, ikinci bölümünde bize önerilen paralar bizzat Galatasaray başkanları falan tarafından söylendi. Aziz Başkan sonradan kabul etti. Evet, biz kabul etmedik böyle şeyleri diye. İşte Türk futbolu. Ve dünkü o maçın hakemi bugün U E F A'da elit hakem statüsüne girmeye çalışıyor. Elit hakem. Üst düzey maçları yönetecek hakem. Benim içim acır. Türk futbolunda böyle pis sonuçlar almaya çalışan, böyle pis menfaatleri olmaya çalışan bir hakemin U E F A'da üst sınıf bir hakem görünmesi benim içim almıyor. Bu nedenle U E F A'ya bu konuda bir yazı hazırladık. O yazıyı göndereceğiz. İsteyen arkadaşlarım biraz sonra videonun altındaki linkten girerek bu metni kopyalayıp o mail adreslerine gönderebilirler. Eğer bu adamı oralarda görmek ve Türk hakemliğinin adını kötüleştirmesini istemiyorsanız ben katılmanızı rica ediyorum. Fenerbahçe taraftarı gereken cevabı verecektir bu adama. Bu adamı engellememiz lazım. Adam tırnak içinde. İyi akşamlar.